Kızlar, ne iyi ettiniz de beni havuza çağırdınız. Bu sıcak günde ne kadar da iyi geldi. Evet Barbie'cim, ne iyi ettin de geldin ama bence havuz yerine deniz daha iyi olurdu. Niye denize girmiyoruz ki? Aa tatlım. Bu aralar biliyorsun deniz kızı hikayeleri çok fazla duyuluyor. Hiçbir deniz kızıyla karşılaşacak halim yok. Korkarım ben. Ay deniz kızı değil de ben de köpek balığından korkuyorum. Denize giremiyorum. Aman bu söylentilere inanıyor musunuz gerçekten? <laughs> Çok komiksiniz kızlar. Şekerim sen galiba olanları duymadın. Geçenlerde bir balıkçı köpek balığına rastlamış. Aa gerçekten mi? Ne olmuş peki? Hiçbir şey olmamış. Köpek balığı kaçmış. Hmm, ama ben çok korkarım. Köpek balığının olduğu bir denize girmek istemiyorum. Aman kızlar, çok tuhafsınız. Tabii ki köpek balığı olacak denizde. Ne var ki bunda? Ama biz köpek balığının yüzdüğü yerlerde yüzmeyeceğiz ki. Zaten gideceğimiz mesafe belli. Şöyle kıyılarda kıyılarda. Ay ne güzel olurdu. Ben denize girmeyi daha çok seviyorum. Ay yok yok hayatım. Ben havuzdan çok memnunum. Şimdi denizde yosunlar olur, yengeçler olur falan filan. Hmm, yok yok. En güzeli havuz. Aynen aynen. Ben de korkuyorum. Hiç denize falan giremem. Bak havuzda ne güzel sakin sakin su, hiç dalga yok. Sonra üzerimize tuzlar yapışacak falan. Bak mis gibi havuz suyu. Çok enteresansınız. Sağlığımız için o kadar iyidir ki denize girmek. Bence hata ediyorsunuz. Denize de girelim lütfen lütfen. Hmm, tamam peki. Gitmeden önce senin için gireriz. Ay yok yok, siz ikiniz girin, ben havuzda sizi beklerim. Peki tamam, sen bizi havuzda beklersin. Ay bu arada bir şey söyleyeceğim size. Yarın bir havuz partisi var. Aa gerçekten mi? Kesin gidelim. Bence de bence de gidelim. Partinin adı ne biliyor musunuz? Aa hayır bilmiyorum, nedir ki? Çok ilginç olmalı bize böyle söylediğine göre. Evet evet, gerçekten de çok ilginç. Partinin adı Hoş Geldin Deniz Kızı. Ne? Hoş geldin deniz kızı mı? Ay bana deniz kızı demeyin. Ben öyle değişik değişik şeyler olunca korkuyorum. Lütfen kızlar. Aa sen de deniz kızından hiç korkulur mu? Kim bilir ne tatlıdır. Ben çok isterdim görmeyi. Onunla konuşurdum. Denizde hayat nasıl acaba? Balıklarla anlaşabiliyor mu? Peki bu vahşi balıklarla ne yapıyor falan, her şeyi sormak isterdim. Acaba deniz kızı gerçekten var mı? Bence yok. Çok eskilerden uydurulmuş bir hikaye. Ay yok, ben olmadığını düşünmek istiyorum. Ay ben ahtapot düşününce bile fenalık geçiriyorum. Deniz kızı asla görmek istemem. Bence deniz kızı var. Ay ne kadar da şirindir. Onunla tanışmayı çok isterdim. Hmm, yarınki partide bununla ilgili konuşacağımız çok fazla insan olacak. Bazı bilim adamları da gelecekmiş deniz kızlarıyla ilgili konuşmak için. Aa, öyle mi gerçekten? Yani bilim adamları da mı inanıyor deniz kızı olduğuna? Sanırım evet. Yüzyıllar önce deniz kızlarına ait bazı bulgular elde edilmiş. Aa, Gerçekten mi? Bundan hiç haberim yoktu. Ben bunun hep bir yalan olduğunu düşünüyordum. Özellikle de Malibu sahillerinde varmış. Yani her an bir deniz kızı görebiliriz. Ay neyse lütfen hadi bu muhabbet beni birazcık e, gerdi. Hadi artık havuzda oynayalım. Şu güzel havuzun keyfini çıkaralım kızlar. Peki tamam, evet bence de bu kadar muhabbet yeter. Hadi kayalım. Ben kaymaya gidiyorum kızlar. Beni yakalayın tamam mı? Suda kaydırmacı oynayalım. Uhu, geliyorum kızlar. Huu, çok eğlenceliydi. Bir kere daha kaymak istiyorum. Su ne kadar güzel. Hadi biraz eğlenin siz de. Geliyorum. Hadi kay, bekliyoruz. Çok eğlenceli. Ben de kayacağım biraz sonra. Uhu, süper. Bir kere daha kayacağım, bir kere daha. Kızlar, kızlar ben galiba bir deniz kızı gördüm. Aman yok canım. Çok konuştuk ya üzerine. O yüzden öyle zannetmişsindir. Yok yok, o bir deniz kızıydı bence.